Sarıp sarmalan sarmalı kaygıları, atıp safhayı sakladım şarkılara. Akıl kavramam kalmadı yer. Yapmasaydım ben nefes olamazdım. Karma.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içerimizde ise bir elmas harcamamız olacak. Evet arkadaşlar, 2000 elmasa yakın bir elmasımız var. Ve bugün de çok güzel etkinlikler geldi. Mesela şu tarzda bir solmuş çarkımız var. Buradan ucuz fiyata şu kıyafeti çıkarmaya çalışırız sizlerle beraber. Onun haricinde ise diğer ödüllere bakacak olursak eğer XM8R içerisinde uygun fiyatı belki şu katanayı da alabilirim. Belli olmaz. Zaten fişlerimiz ve silah kutularımız da var. Ama onun öncesinde ise arkadaşlar şans otomatında biliyorsunuz zombi samuray geldi. Zombileşmiş samuray. Şimdi arkadaşlar bu Scar bende var. Bu kıyafet de bende var. Zaten mevcut görüyorsunuz. Bana sadece bir tane şu parçadan lazım. Şu gardiyanı alabileyim. Ve şimdi videoyu burada durdurup yorumlar kısmında sizce ben buna 10 artı çevirmede tek atmış mıyımdır? Bir yorumlara yazın arkadaşlar. Hemen şöyle 10 artı bir çevirmemizi de yapalım bir. Tek atı diyenlere tebrik ediyorum. Doğru bildiniz. Çünkü tek attık. Vay be, geri kalan sürüsüne bereket kutu verdi. Şimdi yok, parçalar da var bayağı. Şu parçaları bir çevirelim. Bakalım ne verecek. Belki bir silah kutusu falan verir. Hiçbir şey vermedi. Tamam, şunu hemen şuraya bir çevirelim. Çantayı verdi. Bu çanta bende var. Tamam. Bunları kasaya gönder gitsin artık. Tamam, buradan gardiyanımızı aldık. Hemen şöyle arkadaşlar şu solmuş şarkıda girelim. Çünkü diğer kıyafetler bende var zaten. Onu almaya gerek yok. Silahla kıyafet bende var. Hemen şöyle ücretsiz çevirme yapalım. 75 indirim. Şu silah kutusunu alırım ya 75 indirime. Kasaya gönder. Hemen şöyle bir yenile. 85. 150 elmassa hiç düşünmeden alırım ya. Bunu da hiç şaşma. Bu da kasaya gitsin. Tekrardan bir çevirelim bakalım kaç indirim verecek. 55. Şöyle bir yenileyelim burayı. Lan 55 elmasla hiçbir şey alınmıyor ki. Neyse şu 3 kutu 150 elmas 67 elmasa geliyor. Alalım ya. Onun yerine silah kutusunu alayım 56 elmas. Hemen şöyle bir ücretsiz çevirme daha. 60 indirim. 60 elması da şunu alalım. Bir şey olmaz. 70 indirim verdi. Şöyle bir 10 elmasa bir sayfa yenileyelim.
Güzel. Silah fişi. Tamam ya, şu silah fişini alalım. Bak uygun fiyata gelirse şu katanayı da alırız oradan. 80 indirim. Ne yapacağım şimdi biliyor musun? Şimdi 36 elmasa bunu al. Tamam mı? Şimdi 65 indirim verirse direkt mamayı alacağım. 65 indirim verdi. 15 elmasa al mamayı. 90 indirim verirse 59 elmasa sadece şu katanayı da bir envanterimize alalım. Gayet güzel oldu. Hemen şöyle bir ücretsiz çevirme daha yapalım. Belki %80-90 indirim verirse bir çevirme daha yaparım. Bir an %90 vereceğini zannettim. Neyse şu sayfayı bir yenileyelim. Yok ya, o kadar güzel bir şey vermedi. Şu oda kartını alayım ya. 34 elmasa. Hemen şöyle bir ücretsiz çevirme daha. 75. Şöyle bir sayfa yenileyelim. Elmas veriyor. Tamam, şu silah kutusunu alalım. 5 tane silah kutusu. Şu parayı da alabiliriz aslında. %70 indirim verdi. Yok ya. Şey bir sayfayı bir yenileyelim. Yenile. Yok arkadaşlar, öyle güzel bir ödüller vermiyor artık. Şu silah kutuları falan var da. Onları karşıma çıkarmıyor. Tamam neyse, buradaki harcamamız yeter. Evet şimdi. Buradan gardiyanımızı aldık. Şu ifade var. Şuna bir 179 elmas basacağım ya. Tek atabilirsem atarım, yoksa da bir şey almam buradan. Zaten o twerk ifadesi de öyle fazla sevdiğim bir ifade değil. Yok arka yok. Burada hiç iş harcanmaz. Bir parça tek verdi lan. Kaç parçaya ifade alıyoruz? 9. Bir parça mı var? Ben şuradan şu silah kutusunu alayım. Hatta direkt de açalım. 24 saatlik verdi. Buradan da başka bir şey alınmaz. Evet, onun haricinde ise Kobra içinde hiç değilse bir çevirme yapmamı istediniz. Onun için neler çıkaralım buradan? Bak bu silah bende full koleksiyon halinde var. Bir de bu. Bunların ikisini çıkartalım. Hatta siz mi kıracağım? Bir çevirme yerine iki çevirme yapacağım.
Mama verdi. Hadi bir 39 çevirme daha yapalım. İşte şu yandaki fişi de almış oluruz. Ben de olan çantayı verdim. Hiçbir şey vermedi be. Keşke hiç basmasaydım. Evet. Şimdi başka ne tür etkinliklerimiz var? Yok. Bunu yaptık. Çarkıfeleği yaptık. Tamam, başka bir etkinliğimiz yoktur. Hemen şöyle bir şans otomatına da girelim. Tekrardan. <coughs> Şimdi burada ne var? Otelden bir şablon çıkarmıştım. Oradan bir silah alalım. Şu mavi alacağım ya. Şu beyaz. Aynen beyaz. Mavi değil. Ateşli isabet veriyor bu. Hasar menzil. Dur dur dur, bir şeye bakacağım bak. Şimdi aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar bende UMP var. Otel UMP'si. Şimdi bak bu 1+3. Burada 1+2 olması lazımdı. Ateşli isabet veriyor. Hasar menzil veriyor. Bunu aklınıza tutun. Hasar menzil, ateşli isabet. Özellikler birbirleriyle aynı. Hemen şuradan bir takas edelim 1+3'ümüzü. Çok güzel. 11 tane silah otomatik fişimiz var. Şu 10 fişe de ikisini birden çıkarmam yok mu ya? Bence bu 10 çevirmede UMP verir. Hiçbirini vermedi. Yani en başta bir kalıcı silahı da o silah deseni de bende var zaten. Oh, işte bu kötü oldu. Neyse şu fişleri toplayalım. Tekrardan bir 10 tane fiş yapınca tekrardan basarız. Hatta içime doğdu lan, bir tane basacağım. Boşa doğmuş içime. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise bu kıyafet de geldi Silik mağazasına. Zaten bu kıyafeti çıkaracağım. 80 tane fişim var. Lakin ise 47'de falan. Ama ben şu kıyafeti istiyorum ya. Bu kıyafette zamanında bir solmuş çarka elmasla gelmişti. Bak şimdi buraya ücretsiz şekilde geliyor. Buradan 4 parça kıyafet var. 1, 2, 3, 4 parça kıyafet. Bir de ana kıyafetimiz var. 80 fişimize şöyle bir 10+1 çevirme yapalım. Hızlı geç. Hiçbir şey vermedi. Hızlı geç. Bir tane parça mı verdi? Aynen. Hızlı geç. Oğlum niye vermiyorsun lan? Hızlı geçip vermiyorsun.
Hadi bunu ara sahneye geçmeyeceğim hadi. Bakalım ne vereceksin. Yok arkadaşlar, belli oldu. Zaten şu an Lucky 91. Lucky 100'de garanti verecek artık. Hadi Lucky 100 olsun da verme de göreyim seni. İki tane sarı yandı orada. O güzel bak, erken kıyafetini aldık. İki tane siliküp parçası. Bir kıyafet, bir de kızın kıyafetini aldık. Tamam. Bunları şimdi kasaya at. Hemen şu yan tarafı toplayalım hemen hızlıca. Kaç tane? Oo, 118 tane parçamız olmuş. Dur o zaman hemen şöyle bir mağazaya girelim. Al kısmından küp parçasıyla şunu takas edelim. Kaç tane sili küpümüz oldu? 8 tane sili küpümüz var ve yakın zamanda da mistik mağaza yenilenecek biliyorsunuz. Evet, onun haricinde silah deseni falan da çıkarmıştık. Hemen şöyle bir silahlara da girelim bir. Buradan ne çıkarmışız? Süreli silahlarımız var. Buradan bir Thompson deseni daha çıkardık. Bununla beraber 7 tane Thompson desenimiz olmuş. Gayet iyi. Tabancalardan süreli vermişti. Ha, bir de katana çıkarmıştık bunu. Yok lan, geri bunu kuşan. Bununla beraber de 12 tane katana desenimiz olmuş. El bombası çıkıyor. Bak unutuyordum, gardiyan çıkardık. Bununla da 47 tane gardiyanımız oldu. 3 tane gardiyan sonrasında ise 1000 tane yani 3 gardiyan sonrasında ise 50 tane gardiyanım olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. 1000 elmasımız kaldı. Tekrardan elmaslarımı biriktireceğim ve güzel etkinlikler gelirse yine sizlerle beraber harcayacağız. Bir videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.